Merhabalar, ben Akademi Hayvan Hastanesi'nden Doçent Doktor Nurettin Çelimli. Bugün sizlerle hayvanlarda check-up prosedürleri üzerine konuşacağız. Check-up nedir, gerekliliği nedir? Bunlar üzerinde duracağız. Bildiğimiz gibi bütün dünya üzerinde yaşayan bütün canlıların bir yaşam süreleri var. Belli bir süre yaşıyorlar ve ondan sonra dünyayı terk ediyorlar. Yeni gelen canlılara bırakıyorlar. Kedi köpek özelinde bunları konuştuğumuzda belli bir süre bunların da yaşam süreleri var. Kedilerde ortalama on dört yıl yaşam süresi olduğunu söylüyor literatürler. Evde çok iyi bakılan, sağlık kontrolleri iyi yapılan kedilerde bu yirmi yıla kadar, hatta yirmi yılın üzerine kadar çıkabilir. Köpeklerde de küçük ırk, orta büyüklükteki ırklar ve büyük ırklar olarak üç sınıfta toparlayabiliriz. Bunda küçük ırklarda on beş on altı sene, orta ırklarda on ila on üç sene, büyük ırklarda da yedi sekiz yıl olarak literatür, kaynaklar, kitaplar normal yaşam süreleri olarak belirtiyor. Ev ortamında iyi bakılmış, sağlık kontrolleri tam yapılmış köpeklerde de yirmi yaşına kadar, hatta yirmi yaşın üzerinde yaşayan köpekler bulunmaktadır. Şimdi check-up yaptırmanın, sağlık kontrolü yaptırmanın birinci adımı şudur. Hayvanlarınızı sahiplendikten sonra düzenli olarak aşılarını yaptırmak zorundasınız. Düzenli olarak aşılarını yaptırmak koruyucu hekimlik çerçevesine girmektedir ve koruyucu hekimlik de check-up prosedürünün birinci aşamasıdır. Dolayısıyla hekiminiz yeni sahiplendiğiniz kediniz ya da köpeğiniz için oluşturacağı bir aşı programına titizlikle uymalısınız. Bunun dışında bu aşı prosedürlerine geldiğinizde hekiminiz zaten her seferinde kediniz ya da köpeğinizi genel bir muayeneden geçirir. Gözlerine bakar, kulaklarına bakar, ağzının içine bakar, vücudunun değişik yerlerini kontrol eder, yürümesine bakar. Bu genel muayene dediğimiz, klinik muayene dediğimiz anlamda her aşıya geldiğinizde bu kontrolleri yapmaktadır. Bunun dışında belli parametreler açısından bir takım testlerin uygulanmasında fayda olmaktadır. Az önce söylediğim gibi yıllık olarak aşı uygulamalarında en az bir defa veteriner hekim kontrolünden geçmesini tavsiye ediyoruz hayvanların. İlave olarak kan testleri yapılabilir. Hemogram dediğimiz kanın hücresel kısmı ile ilgili bir enfeksiyon var mı yok mu bunu görebiliriz. Bir takım biyokimyasal parametrelere ilişkin testler yapılabilir. İşte bu da organların düzgün çalışıp çalışmadığıyla ilgili bize ipuçları verecektir. Radyolojik ve ultrasonografik muayenelerle solunum sistemi, hareket sistemi ve karın içi organların yapısına ilişkin görülebilecek, tespit edilebilecek bir takım detayların, hastalıkların erken tanısı açısından önemlidir. Sizin yapmanız gereken evde zaten check-up'ın ilk ayağını siz kendiniz oluşturacaksınız. Nedir bu durum?
Bir kere hayvanın hareketlerini kontrol edeceksiniz. Bir kere iştahı nasıl? Bir iştahsızlık var mı? Normal yeme alışkanlıklarının dışında çok fazla yemek yemeye başladı ya da çok fazla su içmeye başladı ya da tam tersi çok az yemeye başladı, çok az su içiyor, kusmaya başladı. Bunları takip edeceksiniz. Bununla birlikte köpeğiniz ya da kediniz mutlu mu? Her zaman sizinle yaşadığı ortamda her zaman davrandığı gibi davranıyor mu? Bunun dışında ekstra hareketler gösteriyor mu? Bunlara bakacaksınız. Hayvan mutsuz olabilir. Gider bir yere, sakin bir köşeye gider. Orada kendini kapatır. Sizinle çok fazla ilgilenmez. Ondan sonra yürümesi, bir yerden atlaması, bir yerden aşağı inmesi, bu tür hareketlerde kısıtlamalar olur. Bunlara dikkat edeceksiniz. Ondan sonra görüyor mu acaba? Mesela giderken tabii evi ezberlemiş olabilir ama evde zaman zaman bir takım engellere çarpıyor mu? Bu önemli bir şey. Buna dikkat edeceksiniz. Ağzından pis koku geliyor mu? Ağzı iyi mi? Çok fazla salya akıyor mu? Bunlara bakacaksınız. Çok çabuk yoruluyor mu? Mesela sabah gezintisine çıktınız ya da akşam gezintisine çıktınız. Normalde olmuyordu ama çok fazla yorulmaya başladı. Karnında ya da vücudunun herhangi bir yerinde normalde görmediğimiz herhangi bir şişkinlik, genişleme, bunlara dikkat edeceksiniz. Aşırı derecede zayıflamalar. Mesela yavaş yavaş geçenlerde bir hastamız geldi. İşte hocam sekiz aydır bu kedimizde zayıflama söz konusu oldu. Biraz iştahsız ama aynı zamanda da zayıflıyor dedi. Hastamızın yaptığımız muayenelerinde karın içerisinde bir kitlesinin olduğunu tespit ettik ve bu kitle hastayı yavaş yavaş zayıflattığı ve geriye doğru, sağlık açısından geriye doğru gittiğini gördük. Bu bir örnek. Bunun gibi örnekler çoğaltılabilir. Bu yüzden hayvanlarınızın belli periyotlarda veteriner hekimden herhangi bir rahatsızlığınız olmasa bile genel sağlık kontrollerini, kan testlerini, radyolojik ve ultrasonografik kontrollerini yaptırmanız lazım. Yine şöyle bir örnek vereyim. Bazı ırklarda ırklara spesifik hastalıklar vardır. Örneğin Scottish kedilerde e, biliyorsunuz eklemlerle ilgili bir takım problemler var. İşte bu kediler çok fazla hareket etmiyorlar çünkü bu problem eklemlere e, hareket ettiğinde ağrıya neden olduğundan dolayı hayvanlar yatmayı tercih ediyorlar. Belli periyotlarda bunların kontrollerinin yapılması lazım. Ve radyolojik olarak burada bir takım değişiklikler var mı yok mu ortaya konulması lazım. Yine kalça displazisi genetik geçen bir hastalık, gelişimsel ortopedik problemlerden bir tanesi. Bunun kontrolünü yapmadan erken tanı imkanı varsa Erken tanı konulduğu zaman hastalıkların tedavisi daha kolay oluyor. Erken tanı hem kolay tedavi hem de masraf açısından sizin açınızdan düşündüğümüz zaman daha az masrafla tedavi yapılabilecek bir durumda oluyor. Hastalık ilerledikten sonra, belli bir dönemi geçtikten sonra hem tedavi zorlaşıyor hem de tedavi masrafları oldukça artıyor. Kalp muayeneleri belli bir yaşa geldikten sonra, özellikle beş yaş altı yaş üzerindeki hayvanlarda rutin kalp muayenelerini yaptırmanız lazım. Ama tekrar ediyorum, hayvanınızın bu bağlamda ilk kontrollerini siz yapacaksınız. Genel sağlık durumu nasıl, yürümesi nasıl, zayıflıyor mu ya da şişmanlıyor mu? Tam tersi, zayıflık bir rahatsızlık olduğu gibi şişmanlık da bir rahatsızlık. Ondan sonra aşırı derecede iştahı var ya da tam tersi iştahı yok. Bunlara gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Ve genç hayvanlarda yılda bir defa, yaşlı hayvanlarda ise altı ayda bir defa, yani yılda iki defa veteriner hekim tarafından genel kontrollerinin yapılması ve bazı tahlillerle beraber check-up prosedürleriyle erken tanıya gidilmesi açısından çok önemli. Çünkü hayvanlar bazen öyle oluyor ki hastalıkların ile ilgili semptomları son dakikaya kadar size göstermeyebiliyorlar. Bundan daha bir hafta önce çok yakın bir arkadaşımın kedisi sahibi tarafından hastalığı fark edilir fark edilmez buraya gelmiş olmasına rağmen çok dikkatli, hastasını çok seven, kedisini çok seven bir insan, çok yakın tanıyorum. Rahatsız olduğunu anlar anlamaz getirmesine rağmen geç kalmıştı. Dolayısıyla bunlara dikkat etmenizi e, istiyoruz ve belli periyotlarda az önce söylediğim gibi hastalarınızın, hayvanlarınızın check-up prosedürlerini veteriner hekimleriniz tarafından yapılmasını talep edin. Akademi Hayvan Hastanesi olarak gerek donanım olarak, laboratuvar hizmetleri olarak size bu konuda bütün hizmetleri vermeye hazırız. Diyelim ki check-up yaptırmak istediniz ve bize bu konuyla ilgili başvurdunuz. Bizim hayvanların yaş gruplarına göre check-up prosedürlerimiz var. Bunları zaten bizim danışmadaki arkadaşlarımızla size bu konuda bilgi verir ya da hekimlerinizle görüştüğünde bilgi verir. Öncelikle genel sağlık kontrolünü yapıyoruz burada check-up prosedürü işlettiğimiz hastalarda. Ondan sonra yaş skalasına göre, hangi yaş grubundaysa ona göre röntgen, ultrasonografi muhakkak yapıyoruz. Kan alıyoruz, kan tahlillerini yapıyoruz ve yaş şeyine göre dediğim gibi yaşlı hayvanlarda kalp muayeneleri uzman hekimler tarafından eko, E K G, ekokardiyografik muayeneler yapılarak durumuyla ilgili patolojik bir durum söz konusuysa bunları sizlere açıklıyoruz. Geçmiş olsun.